Halakal insane allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Ven necmu ve'ş-şeceru yescudan. Sayın Müftüm buyurun bir de oradan deneyelim.
Açıyorum hocam.
Orayı bir açıverin. Hatta bir hutbe tarzı da olsun orada.
Elhamdülillah. Thumma elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Muhterem Müslümanlar, bugün tarihi bir ana tanıklık ediyoruz.
Hoparlör olduğu için yanılırım. Dışarıları gezmek lazım.
Rabbimize hamd ediyoruz,
İstiyorsanız şöyle yapayım hocam. Burayı çekebilirsiniz, akustiği duyabilirsiniz.
şükrediyoruz ki bu ulu mabette
Şöyle bir çalışma yaptık.
ibadet etmenin önündeki engeller kalktı ve şu an mümin gönüller Cenab-ı Hakk'a olan tazimlerini, teslimiyetlerini bu ulu mabedin içinde İstanbul'un fethinin en büyük
Akustik bir sound vardı.
Hoparlör nerede?
sembolü olan bu ulu mabet içinde arz etme imkanı buldu.
O aşağıya verecek.
Veriyor işte hocam. Bir denerseniz. Bak.